Rüyada yarasa görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Yarasa görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada yarasa görmek. Rüyada yarasa görmek, yarasa kuşu görmek, zina mahsulü çocuğa, gizlice söz dinlemeye, hırsızlıktan dolayı gizlenmeye, alışılmış şeylerden uzaklaşmaya, nimetlerin elden gitmesine. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.